Evet, şimdi Sevimli Okul Otobüsüm kodlama eğitim setini tanıtacağım size. Bu Sevimli Okul Otobüsüm kodlama robotumuz. Burada açma kapama düğmesi var. Açınca önünde iki tane bildirim ışığı yanıyor. Burada yön tuşlarımız var. İleri yön tuşu bir birim ileri, geri yön tuşu bir birim geri, sola dönme, sağa dönme ve 3 saniye bekleyen bekleme butonumuz var. Algoritmamızı oluşturup kodumuzu yazdıktan sonra herhangi bir hata yaptıysak kırmızı silme tuşuyla bunu silebiliyoruz. Ve beyaz olan da kodumuzu yazdıktan sonra başlat butonumuz. Burada robotumuzun ağzında şarj soketimiz var. Buradan USB şarjla şarj olabiliyor. Şimdi bu robotumuzla beraber 3 adet etkinlik matı veriyoruz size. Bu önümüzde olan uzay yolu etkinlik matı. Bir meslekler matı var. Ayrıyeten hayvanlar alemi etkinlik matımız var. Şu anda biz uzay yolu etkinlik matıyla küçük bir örnek yapalım. Robotumuz güneş sisteminden kara deliğe doğru bakıyor. Biz buradan robotumuzu programlayarak dünyaya gelelim. Dünyada bir 3 saniye mola verelim. Daha sonra buradan uyduya, Ay'a, yani dünyamızın uydusuna gelelim. Bunun için önce robotumuzu kodlamaya başlayalım. Evet, arkadan robotumuzu açıyoruz. Şöyle göstereyim. Ve şimdi 2 birim ileri şuraya geldik. Şimdi buradan sağa döneceğiz. Sağa döndük. Bir birim ileri geleceğiz. Dünyaya geldik. Burada 3 saniye mola vermek istiyoruz. Mola tuşumuza basıyoruz. Molamız bittikten sonra bir birim ileri gelecek. Buradan tekrar sağa dönecek. Ve 2 birim ileri giderek uyduya gelecek. Ve burada programımızı sonlandırıyoruz. Algoritmamızı kodladık. Ve şimdi başlat butonuyla başlatıyoruz. Şu anda burada 3 saniye bekliyor. Ve burada sonlanıyor. Evet, kodumuz doğru olarak kodlandı ve programımız sonlandı.